Selam arkadaşlar.
Aleyküm selam. Babamla beraberiz arkadaşlar. Mini bir bıldırcın kafesi yaptık. Kafesi anlatalım. Ne kadar yere ne kadar bıldırcın besleyebiliriz? Nasıl bir çalışma yaptık? Buraya ilk defa çim görecek, toprak görecek hayvanları koyacağız. Kafesin içinde neler var? Hangi grubu seçtik? Akdeniz grubu seçtik baba.
Mimarlıktan bahsedelim.
Mimarlıktan, sanat eserinden bir bahsedelim. Buna aynı zamanda keklik de koyabilirsiniz, süs tavuğu da koyabilirsiniz arkadaşlar. Kendi imkanlarınızla yapabileceğiniz bir bıldırcın kafesi. Doğru mu?
20 lira maliyette.
Bir tel parası, bir de arkadaşlar sürgü parası. Şurada gösterir misin baba? Menşet olsun. Kapının sürgüsü var ya. O olsun.
Menteşe.
Heh. Ben söyleyemedim. Bunların ücreti var arkadaşlar. Geri kalan her şey el yapımı. Biz bunu farklı şekilde de yapmıştık. Bugün çok farklı şekilde yaptık. Hayvanlarımızı gösterelim. Buraya çok merak edilen Akdeniz bıldırcın takımını koyduk. Kaç tane bıldırcın sığar, yemlik suluk nasıl olur? Kafesin içine koyduğumuzda ilk defa çim görecek hayvanlar bakalım nasıl bir etkileşim sunacaklar.
Bak hobi için yapan arkadaşlar bunu dikkatli izlesinler.
Hobiciler buraya mı diyoruz?
Aynen öyle. Biz hobiciyiz.
Evet. Kral, kuşları bir göster bakalım. Şu Akdeniz, Akdeniz. <clears throat> Bakalım Akdenizlere.
Şimdi arkadaşlara hep söylediğim yumurtlayan kuş değil, yumurtlayacak kuş alın diyorum ya.
Ay maşallah, güneş gibi parladı vallahi.
Heh.
Aman baba.
Çırpılmasın.
Şöyle denetleyeyim.
Size bahsettiğim arkadaşlar 40 günlük, 50 günlük kuşlarımız bunlar.
Vay vay vay. Portakal mübarek ya.
Böyle bir güzel kuş alın 50 günlük.
Val çok parlıyor biliyor musun baba? Heh.
Hı hı.
Çok güzel arkadaşlar.
Lekesiz, kusursuz.
Gel bunu bir atsana baba yavaştan. Dur şöyle bir aha. Bir bakalım nasıl bir tepki verecek.
Eşinle o yalnız tepki vermez.
Değil mi? Sürüye biraz adapte olması lazım.
Şuna bak.
İkinci kuşumuz geldi. Ay maşallah.
Senin baban bu işi biliyor ya.
Vallahi hem sen hem o altın gibi. Bir netleştireyim baba. Akdeniz bıldırcın arkadaşlar. Bunlardan da elimizde döllü yumurta ve canlı olarak temin edebiliyoruz. Şöyle dursana bir baba. Sen koymadan ben biraz bir çekeyim hayvanların reaksiyonlarını. Aa, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak içgüdüsel olay devreye girdi.
Bak bunun şeyi de çok farklı ama ya. Yeşillik ortamı çok farklı.
Ya kuş demek yeşil demek oğlum.
Ben bunları Çin bıldırcınlarına benzetiyorum baba ya.
Evet,
Üçüncü kuşumuz geliyor mu?
kendine has bir görseli var.
Evet. Jübilemizi yapıyoruz üçüncü kuşla. Bir Akdeniz bıldırcını daha.
Bak oğlum, hayvanda mantar, sulanma, ağızda yara, tüyde bozul, kırgınlık yok.
Herhangi bir kırgınlık.
İşte ben arkadaşlara diyorum ya, yumurtlayan kuş değil, yumurtlayacak kuş alın dediğimdeki olay bu.
Maşallah.
Beni dinlesinler.
Ama hayvan kendini gösteriyor baba. Hadi bakalım. Bir yavaş. Aa, bunlar. Oo.
Eşinmeye başlamışlar bile. Dur bakalım. 3 tane bıldırcınımızı koyduk arkadaşlar. Keşke böyle hep şeyde besleyebilsek değil mi baba?
Ya imkan meselesi oğlum. Ben zevk için hobici arkadaşlar gibi yapsam böyle yaparım.
Aynen öyle. Arkadaşlar hitong tuğla ve kaldırım taşı da koyduk. Hayvanlar hem gagalarını hem de liderlik yapmaları için yüksekliğe çıksın.
Doğal ortamı sağlamış olur.
Şöyle de küçük bir folluk koyduk. Tabii süs amaçlı ama baksanıza ne kadar güzel. Daha adapte olacakları zaman daha hareketli olacaklar. Babam bir güzellik daha tutmuş. Bu dişi kuş herhalde baba.
Evet.
Hemen şeklinden anladım ben.
Bunun kendine has bir rengi var, görüyor musun?
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kameradan belli olmuyor ama çok güzel bir rengi var. Daha koyu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Desenlere bakar mısın?
Ya renkten ziyade hayvanların sağlığına baksınlar.
Doğru. Zaten rengi kötü olsa, soluk olsa hayvan şey olur.
Hı hı.
<clears throat> Onu da koy baba. Buraya toplamda kaç tane koymuş olduk şimdi?
Ya bura 5 tane 6 tane kuş için ideal.
Şimdi arkadaşlar toplamda buraya 5-6 tane koyabiliyorsunuz. Tabi yemlik suluğunu daha koymadık. Siz isterseniz içeri isterseniz dışarı koyabilirsiniz. Şöyle hem muhabbet edelim hem de göstereyim hayvanlar neler yapıyor.
İşte doğal bakmak isteyen arkadaşlar bu şekilde yapabilir.
Bakın taşı koymamdaki sebep oydu. İşte doğal böyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Baksanıza direkt eşinmeye, oynamaya başlamışlar.
Çayını, Nescafe'sini alıp geçebilir karşısına.
Değil mi?
Aha, safari çekebilir, belgesel.
Maşallah. Vallahi çok güzel olmuş ha.
Ya hayvanlar bile mutlu olunca insanlar da mutlu oluyor oğlum. Baktığın hayvan.
Ben bunu nasıl yaptım arkadaşlar? Nasıl yaptığımı da göstereyim sizlere. Bir tane kürek aldım. Kürekle sıyırdım. Şöyle dibini de koydum. Aslında bunun altı telli arkadaşlar. Şöyle telli. Hayvanın gübresi yukarıdan aşağı düşüyor. Biz bu aşağıya gazete çekiyoruz. Ama farklı bir çalışma yapalım dedim. Hayvanları rahat rahat gösterelim istedim. Baba peki 4 tane kuşu bu şekilde beslesek koku olmaması için, yaramaza bak. Koku olmaması için kaç günde bir değiştirmemiz lazım?
Hayvan sayısına göre değişir de oğlum. 2-3 günde bir değiştirmesi lazım.
Yani bir 5 gün, 6 gün.
Bu yeşil olarak mı?
Ha yeşilliğini bak.
10 günü bulur bir haftayı.
10 gün bir hafta bulur değil mi?
Ben sandım sadece telin üstündeki haliyle.
Ha yok yok.
Ya bir de sağlıklı hayvan olunca koku yapmıyor bak.
Doğru.
Hayvan hastalanınca koku yapıyor. İshal olunca.
Sağlıklı hayvanın kokusu insanlar rahatsız etmiyor.
Yani buraya un kurdu da koyabilirsiniz.
Aynen öyle.
Aynı zaman peki baba böyle Çin bıldırcını baksak gürk olur mu?
%100.
%100 mü?
Hı hı.
Karışık yem vereceksiniz arkadaşlar.
Zaten Çin bıldırcını yaptığında temizlemesine gerek yok.
O kendi kendine <laughs> temizlik yapıyor ha.
Ama <laughs> kirletmez ki temizlesin.
Doğru söylüyorsun baba. Vallahi insanın izledikçe izleyesi geliyor ya. Bir de Akdeniz koyduk arkadaşlar. Merak ediyorlar Akdeniz bıldırcınlarını. Biz de dedik ki koymuşken Akdeniz koyalım.
Şimdi oraya bir beyaz bıldırcın koysan görüntü daha başka olur.
Bir tane koysana baba beyaz. Madem beyaz beyaz. Şu ortalardan bir tane beyaz koysana ortalardan. Ortadan. Sen ortaları çok met ediyorsun. Bir göster bakayım ortaları.
Bu hindi.
Bu Made in Türkiye.
Hindi.
Hindi grubundan. Ay maşallah. Arkadaşlar Ukrayna'mızı koyduk. Harbi beyaz çok farklı duruyor ha. Ukraynalarda da farklı bir çalışmalar var. Sürprizler var. Dediğin gibi yeşile beyaz yakışıyor. O hayvan eşinmeye başladı bile.
Ben buradayım diyor.
Ben buradayım diyor baba. Tam fotojenik bir foto oldu ya. Şey oldu, video oldu. Yalnız bu oraya girmez baba. Ben sana şu delikten <laughs> girmez. İri ya, Ukrayna onlara göre çok iri. Baksana onların yavrusu gibi duruyor baba.
Bak burada dikkat ettiğim bir şey var mı? Hayvanlar içgüdüsel olarak hemen devreye girdi yani.
Rahatladı değil mi? Aynen öyle. Nasıl eşniyorlar ya.
Sanki dersin yıllarca bunun içinde kalmış.
Değil mi?
Doğa hayvanı eğitiyor oğlum, öğretiyor. Anlat.
Annesi ve yavruları mı diyoruz şimdi?
Hı hı.
Renklere baksana, harikalar o. Yalnız biz bunları kafeste beslememize rağmen şeyleri çok iyi baba. Hani renkleri olsun, kafasını ıslatmış arkadaşlar.
Oğlum hayvan sayısını çok iyi ayarlamak lazım.
Bunlar bizim Ukraynalarımız. Şöyle de göstereyim canlı canlı, merak edenler var.
Hayvan sayısı.
400 gram üstü geliyor arkadaşlar. Bunlar da daha yavruları, daha ilk zarları atanlar. Onların çocukları. Yavrular bile 300 gramı zorlarlar arkadaşlar. Daha fazla gelirler. Göz çevresindeki sarı tüylenme bitmemiş yani. Bu hayvanın yavru olduğunu gösteriyor. Yavaş yavaş yumurtluyorlar. Buradaki son durum ne? Burada neşeli bir durum var ha.
Kayboldu.
Ya hayvanlar enerjilerini, streslerini bu şekilde toprakla buluşarak atıyorlar. Aslında böyle bir tane de yer yapıp sadece biz de stres için yapmamız lazım. Ukrayna alışkın değil, yürüyemiyor. Baba baksana. <laughs> Evet. Nasıl yaptık peki? Yüksekliği kaç santim? Yükseklik arkadaşlar 35-40 santim var.
35. Kekliği de baz aldık oğlum. Hem bıldırcın bakılabilsin hem de keklik dedik.
Aynen. Buraya bir takım keklik 10 numara olur mesela, değil mi?
Mesela iki dişi bir erkek o cüce koşanlar, istençler.
Hı hı. Tavuklar. Buraya çok güzel.
Yani hobici için evinde, balkonunda, terasında bakılabilecek kafes.
Doğru. Buraya çok güzel gider yani. Bunlar burada kalsın baba.
Bırakmam, benim hayvanlarım değerli.
Bırakmam. Ama çok sevdiler ha. Arkadaşlar farklı bir video çekmek istedik. Katkılarından dolayı Mahsuni Toptaş. Evet.
0536 763 53 77.
<laughs> Siz de bu tosunlardan yararlanmak isterseniz bu numaradan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Ya bu safkan Ukrayna'yı sahiplenmelerini istiyorum.
Doğru.
Bendeyken bozulmadan, kırılmadan. Ben yıllarca bu ırkı bekledim arkadaşlar. Sonunda bulduk. Görüşmek üzere, kolay gelsin.